Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var?
Bu da Mehmet Karta desin ya. Söyleyin şu yorumlarda ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta.
Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bugün Mehmet'le birlikte nereye gidiyoruz?
Bir saniye.
Komşular rahatsız oldu. Biz bugün
Dubai'ye gidiyoruz.
bir hafta kafaları rahat edecek komşularımız zaten. İstediğimiz kadar ses yapabiliriz.
Arkadaşlar şaka gibi.
Hazırsanız başlasın.
Videomuz başlasın. Öykü ortada nerede?
Ya arkadaşlar Öykü yok. Öykü de Muğla'da tatilde gerçi. Şimdi hangi valiz kimin tahmin edin.
Ya bu ne, sanki bana ömür boyu taşınıyor. Şuna bakın arkadaşlar ya.
Bak kendi o kadar ağır ki otuz kilo hakkımız vardı. Büyük ihtimal bu yüz kilo falan ödeme yapacağız orada büyük ihtimalle.
Biraz daha konuşursak da geç kalacağız.
Zaten görürsünüz. Geç kalıyoruz hep beraber. Şu da Mehmet'in ama yarısı yine benim. Erkekler hep böyle az şeyler alıyor. Hadi o zaman evimize veda edelim. Burayı çok özleyeceğim. Evimi çok seviyorum. Tabii deprem dolayısıyla biraz korktuğum için şu anda mutluyum gittiğime. Çünkü bir hafta rahat uyuyacağım. Hadi artık çıkalım. Özleyeceğim seni evim evim güzel evim. Siz de benim gibi misiniz? Bak ışığı açık unutmuşum mesela. Gideceğiz, dolar alacağız, vizemizi çıkartacağız. Siz benim bugün yaptıklarımı bugün yapmayın, tamam mı? Ben böyle uçağa yetişmeden son gün yapıyorum ya. Siz bunları önce yapın yurt dışına çıkarken. Pasaportumu aldım yanımda. Çantama koymuştum sizle valiz hazırlığında. Gidin vizenizi çıkarttırın. Şimdi kırtasiyeye gideceğim, onu çıkarttıracağım. Elimde belge olarak kalsın. Bir de otel rezervasyonumu çıkarttıracağım. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar biz yola çıktık. Tabii ben bir sürü şey yaptım ama o anları vloglamadım. Çünkü bugün Dubai'ye gidiyoruz. Asıl amaç Dubai ve size Dubai'yi çekeceğim yani. Uçağı çekeceğim, otele varacağız, oraları göreceğiz. Ay çok merak ediyorum ve burada üşüyorum. Orada hava kırk dereceymiş. Yanacağız arkadaşlar. Ben böyle bir kuaföre uğradım. Saçımı falan yaptırdım, fark etmişsinizdir. Şöyle bir kolye aldım. Bir A V M'ye uğradım. Dayanamadım yine. Son böyle bir gittim A V M'ye. Artık uçağa doğru gidiyoruz havaalanına. Orada görüşürüz. Arkadaşlar havaalanına giderken şu an tam şu an nereden geçiyorum biliyor musunuz? İlk defa söyleyeceğim. Söylememe izin verilmiyordu. Instagram'dan falan beni takip edenler zaten çoktan öğrendi. Ben Sihirli Annem'le oynuyorum. Sihirli günler Periliçem.
Sihirli Günler Periliçem.
Yaş kaç?
bin altı yüz elli.
Çıldıracağım. Ya bunu size söylemek için yaklaşık üç dört aydır bekliyorum. Biz filmi çektik. Setlere gittik. Şurası set yeri. Ben her gün buraya kadar, havaalanına yakın bir yerde. Her gün buraya kadar geliyordum ve şimdi aklıma geldi. Normalde daha söylemeyecektim YouTube'da da ama dayanamadım. Buradan geçince böyle bir anılarım depreşti. Çünkü çok güzel günlerdi. Set anları vlogladım zaten, hepsini izleyeceksiniz. O yüzden şimdiden kanala abone olun. Instagram'dan, TikTok'tan takip etmiyorsanız takip edin. Oralara çok güzel fotoğraflar attım. Sihirli Annem setinden çok güzel postlar attım. Instagram'ımı takip edin. Çok heyecanlıyım. Ya ilk film projem, böyle değerli oyuncularla oynadığım için çok heyecanlıyım. Kalbim yerinden çıkacak ve sizle de artık paylaşabildiğim için çok mutluyum arkadaşlar.
Merhabalar efendim. Nereye gidiyorsunuz?
Kuzu büyük yürü. Yürü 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 yürü. Asansör kullanma, merdivene çık. Çabuk çabuk çabuk.
Sana uyduk, Dubai'ye gidiyoruz.
Arkadaşlar. O kadar çok eşya almışım ki demin gerçekten şunları çıkarırken öldüm yani ve birazdan bir daha çıkaracağız. Şimdi uçağımız on iki yirmi beş.
Tam on iki miydi?
Pasaportumu unutmadım arkadaşlar. Çantama koymuştum valiz hazırlığında. Şimdi baktık şuradan uçağımız E F'deymiş. Yani oraya gideceğiz. Oradan yapacağız işlemleri. Valizlerimizi E'den vereceğiz. Arkadaşlar valizlerimiz gidiyor. yirmi kiloymuş. Ödüm koptu. Biri yirmi kilo, biri on yedi kilo. Ben otuz kiloyu kesin geçmiştir. Uğraşırız falan ama çok şükür geçmedi. Buradan yurt dışı çıkış harcını ödedik. yedi yüz on T L daha verdik arkadaşlar.
Bana çeksene de şey diyeceğim, önemli.
Hiç kimse yurt dışına çıkmıyor ama havaalanı bomboş arkadaşlar. Şuna bakın. Tek başıma eğlenirim. Valizlerimizi verdik. Her şeyimizi hallettik arkadaşlar. Saat on. on iki yirmi beşte uçuşumuz. iki saat erken geldik. üç saat erken gelin diyorlar yurt dışında ama hiçbir şey yoktu yani. Sıra da yoktu. Boşuna erken getirdiler bizi. Havaalanı aşırı güzel. Baksanıza. A V M gibi kocaman. iki saat olması bir yandan iyi. Şimdi ben burada bir sürü alışveriş yapar, bir sürü gezerim ve... Nereye bakıyorsun? Ay dünyanın en güzel şemsiyesi, bunun altında fotoğrafım olmalı bence.
Gülenler bilenir ardından sen kal.
Böyle dünyanın en tatlı şeylerini görmek arkadaşlar. Öykü'ye bir tane bundan alabilirim aslında. Öykü, şu an bu videoyu izliyorsan almazsam anne neden almadın dersin. Alırsam dünyanın en tatlı çocuğu sen olursun ama geri dönerken söz. Şu an Dubai'de ne yapacağım? Mini tik tak. Ben bunları çok seviyorum ve burada böyle içinde mini bir sürüsü var. Dev bir topi top mu? Arkadaşlar geldim, bir şeyler yiyeceğim. Çünkü aşırı acım.
Açım ulan açım.
Nasıl olmuş saçlarım? Bu arada ben şapka taktım bugün. Çayım geldi, bir de su böreği istedim. Sandviç de vardı ama sandviçler mozzarella peynirli falandı. Ben de mozzarella peynirli falan hiç sevmiyorum. Ekşi bir tadı oluyor. Böreğim geldi. Acım. Bu arada kafe aşırı tatlı biliyor musunuz? Ve ya ilk saatim burada geçecek mecbur. Çünkü uçuştan ben üç saat önce geldim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün de havaalanına geç kalıyoruz.
Kızımı okula hazırlıyorum.
Kızıma böyle bir saç yaptım, böyle bir makyaj yaptım arkadaşlar.
Bugün de böyle bir model yaptım arkadaşlar.
Uçağı kaçırıyoruz arkadaşlar. Havaalanı kombinim nasıl? Kapıya geldik şimdi. Uçağımız gelmiş, valizler yükleniyor, izleyin. Şu uçak bizim, bakın valizleri yüklüyorlar. Çok yoruldum ya. Artık Dubai'ye gidelim. beş saat sürecek. beş saat uçakta ne yapacağım ben? Neyse Allah'tan siz varsınız. Ben böyle kamerayı vlog çekerken çünkü zaman çabuk geçiyor uçakta. Siz iyi ki varsınız. İyi ki canım takipçilerim. İyi ki.
Arkadaşlar uçağımıza bindik. Tam dört buçuk saat sürecek uçuşumuz ve nerede oturduğumuza bakın çabuk, acil çıkıştayız. Önümüz böyle kocaman. Ayaklarım önünde böyle bir başka koltuk olunca ben çok daralıyorum. Çok büyük ihtimalle uçakta uyuyacağım. Çaktırmayın, tamam mı? beş saat. Özellikle gece aldım uyuyayım diye zaten. Sabah uyandığımızda neredeyiz? Dubai'de. Hemen uçuyoruz Dubai'ye hep birlikte. İkimiz de kulaklıklarımızı taktık arkadaşlar. Tamam, biz artık hazırız uçuşa. Memoş Bey.
Ne oluyor lan? He?
Acaba ne dinliyor? Acaba ben ne dinleyeceğim? Yoksa tolerans mı? Sana daha fazla tanıyamam, tanıyamam. Bu arada Özgür'le şarkımız geliyor arkadaşlar yakında. Şarkı bitti, hazır. Dubai'den dönünce klibi planlayacağız. Büyük ihtimal bu ay sonu, yani Mayıs sonu çekeriz klibi. Zaten Sihirli Annem de biliyorsunuz ki ayın otuzunda otuz Mayıs'ta yayında. Yani bu ay çok güzel şeyler olacak. Aşırı heyecanlıyım. Allah'ım. Gideyim geleyim. Çünkü güzel bir tatil yapayım. Çünkü çok yorulacağım dönünce. Hem gala olacak. Gala için elbise bakacağız. Şarkımız, klibimiz olacak. Onun için elbise bakacağız. Basın toplantısı olacakmış ayın. Sihirli Annem için, onun için elbise bakacağız. Çok işimiz var, çok. Arkadaşlar bakın. Yemek yiyoruz. Memoş'la ne yiyorsun? Makarna. Ben de köfte söyledim. Bu arada önümüzde ekran varmış. Ben bilmiyordum. Bakın. Bura, buradan birazdan bir şeyler dinleyeceğim. Memoş uyudu. Ben e, Sen Çal Kapımı izliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldik, Dubai'deyiz. Dubai'de iniyorum. Kapatmıyorum, kayıtta kalın. Son yirmi dakikadır çok tatlı bir hostesle tanıştık. Onunla sohbet ediyoruz. Tüm böyle uçuş anında beni rahatlattı. Korkuyordum. Çok güzel indik ama uçak gerçekten güzel indi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve artık neredeyim? Dubai'deyim. Allah'ım çok şükür. Saat sabahın altısı ve Dubai'deyiz. Otele mi? Ay çok güzel. Ay ay güneşe bak, çok güzel. Memoş. Bekle Memoş, beni bekle. Sence nasıl geçti yolculuk?
Zor.
Zor mu? Hayır, ben, ben eğlendim.
Dört buçuk saattir uçaktasın.
Dizi izledim, yemek yedim, şarkılar dinledim, neler neler yaptım yukarıda. Arkadaşlar şimdi Dubai'deyiz. Geldik ve havaalanından bizi e, bagajlarımızı alacağımız yere neyle götürecekler bilin. Havaalanında tren var. Tren bekliyoruz şu an. Metro gibi düşünün bakın. Buradan şimdi metro gelecek. Ve uçaktan indiğimiz yer şurası.
Bak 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 geldi geldi.
Geldi geldi geldi. Ya!
Bu ülkede gerçekten her şey çok tuhaf arkadaşlar. Trene havaalanında ilk defa biniyorum yani. Nasıl bir duygu Dubai'de olmak? Güzel. Ben çok heyecanlıyım. Burj Khalifa nerede acaba? Yüksek binaları görüyorum ben. Aşırı heyecanlıyım. Birazcık dağıldım. Bu arada uçaktan korkuyorum biliyorsunuz. Ne oldu bakın. Sivilce çıktı yukarıda. Ben de gittim lavaboya böyle bir sıktım hemen. Ya ben sivilce çıkınca dayanamıyorum sıkmadan. Bu arada şimdi şey yazacaksınız yorumlara. Küçücük sivilceyi ne kadar abarttın. Ben korksam ben de kocaman uçuk çıkıyor falan. Ama bende hiç sivilce çıkmıyor normalde. Hiç sivilce yok yüzümde. Direkt böyle korkunca, strese girince hemen kendini belli ediyor. Patlıyor bir yerde. Arkadaşlar havaalanındayız. Beyaz giyen kişileri görüyor musunuz? Onlar polis. Havaalanında pasaportumuzu onlara kontrol ettirdik. Yani girişte onlar bizi içeri aldılar. O kadar tatlılar ki yani bembeyaz giymişler ya, ben böyle bir garip oldum. Her şey çok farklı. Demin bir asker gördük ki kafaları kocaman da askerin. Türkiye'de olsa ne yaparlar?
Yasak Türkiye'de. Burada da serbest bu arada.
Her şey başka, her şey başka. Çok ilginç ve çok hoşuma gidiyor. Yani yeni bir ülke görmek şu an beni aşırı tatmin etti ve artık büyük ihtimalle çok gezeceğim. Mehmet Bey valizlerimizi alıyor arkadaşlar. Böyle bir rahatlığım var. Kocam var çünkü. O alacak, ben de böyle. Oturayım sizle konuşayım, ne yapayım? Ay çok mutluyum. Pasaportum var. on yıllık. on yıl boyunca gezeceğim. Bitince yine yenileyeceğim. Bunca zaman niye gezmemişim ben ya? Uçaktan korkuyordum biliyor musunuz? Sırf uçak korkum yüzünden hiçbir yere gidemiyordum. Buradan döneyim direkt Azerbaycan. Oradaki takipçilerim bekliyor biliyorum. Geçen sene gelecektim, gelemedim. Bu yaz söz veriyorum oradayım. Arkadaşlar bizi şimdi karşılamaya bir arkadaşımız geldi ve arabamız Dubai'de bu şekerleyiz. Şeker mi diyeyim, ne diyeyim? Ben bu arabayı Selya Best'ten kiraladım. Instagram adresini sizler için de bırakıyorum. Dubai'ye geldiğinizde güvenle araba kiralayabilirsiniz. Arabamıza böyle eşyaları yerleştiriyoruz şu an arkadaşlar. Hava aşırı sıcak ve şu an sabah olduğu için bir tık serin ama öğlene doğru daha sıcak oluyor değil mi?
Tabii.
kırk derece.
Biraz fazla.
Gezebilir miyiz? Çok mu sıcak olur?
Gezersiniz, gezersiniz. Daha o kadar değil.
İnşallah. Arkadaşlar dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa. Geldik. Arkadaşlar otelimize geldik. Şimdi arabamızdan eşyalarımızı alıyorlar. Otelin önündeki arabaları size bir göstermek istiyorum. Çünkü bu ne? Bu ne?
Bu sıcak ne? Yanıyorum. Evet, yanacağız. Arkadaşlar çok sıcak.
Gözlüğüm nerede benim?
Ultra sıcak. Valizde benim gözlüğüm nerede? Orada. Tamam. Arkadaşlar biz şimdi geldik otelimize. Otel çok güzel. Bildiğiniz Dubai'de biliyorsunuz Palmiye Adası var. Palmiye Adası'nın bildiğiniz böyle başlangıç yerinde. Direkt buradan artık Palmiye Adası'na açılıyoruz. Ve manzaramız Palmiye Adası yani. Kahvaltı yapalım dedik ilk çünkü hiçbir şey yemedik. Uçakta yediğim şeyler, gece yedim gerçi onları. Şu an saat sekiz yani. Çok farklı şeyler vardı içeride. Daha gelir gelmez mideme öyle şeyler girsin istemedim. Şimdi daha kahvaltı yapmadım. Hep bildiğim şeyler aldım. Bir tane bilmediğim bir meyve var. Şöyle bir şey. Kivi gibi ama kivinin tatsız olanı. Tatsız kivi. Ama güzel. Çok sevdim. Her gün yerim artık. Böyle kocaman bardakta bir çay getirdiler. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Odaya çıkacağız. Size odayı göstereceğim. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Ve arkadaşlar odamıza geldik. İlk kapıdan, girişten başlıyoruz. Size otel odasını göstereceğim. Önce birazcık konuşalım ama biz otele geldik. Benim tipim dağıldı. Ben böyle mayomu giydim, paramı giydim farkındaysanız. Çünkü biz havuza girdik. Bir uyuduk uyandık. Çünkü biliyorsunuz ki gece çıktık yola. Ben uçakta hiç uyuyamadım. Bir sürü eğlence yaptım falan. Film izledim, şarkı dinledim, yemek yedim, hosteslerle sohbet ettim falan derken uyuyamadım. O yüzden otelde birazcık uyudum. Havuza da girdim, denize de girdim. Otel mükemmel. Dubai kırk derece. Yanıyoruz. Zaten yandım yani. Şimdi kapıdan girdik. Dışarısı muhteşem. Oraya gitmeden önce her yeri bir göstereceğim. Balkonun manzarasına varana kadar merak edin. Videoyu ilerletin, çok güzel. Şöyle bir banyomuz var arkadaşlar. Şurada bir jacuzzi'miz var. Bunun rengi falan muhteşem. Ben çok beğendim. Öykü çok kızacak ve Öykü burada olsaydı gerçekten çok severdi o jacuzziyi. Bu arada ben kaşlarımı bu videonun başında kaşlarım normalde, dönün bakın. Sonra bir açtırayım dedim. Çok açıldı. Sonra tekrar boyadık açıldığı için havuza girdim. Daha da açıldı falan. O yüzden yarın almaya gittiğimde Dubai Mall'a bir tane boya alıp kaşlarımı boyayacağım. Banyosu böyle. Ay bir dakika durun. Bu ne? Bu ne yani? Yani burada el yıkayacağız desen el yıkanmaz. Burada da bu arada mesela şey yok, orada bizde olan o şeyden yok yani. Dubai'de demek ki böyle oluyor. Kapıdan girdik. Burada böyle banyomuzdu. Şimdi hop salona doğru, daha doğrusu yatak odasına doğru gidiyoruz. Salona geldik. Ben hemen böyle makyaj malzemelerimi buraya düzensiz bir şekilde dizdim, takılarımı falan. Ama bu aynayı çok sevdim. Saçım böyle bir kuruttum en azından yani. Bu arada ben çok güzel takılar aldım İstanbul'dan, bakın. Şimdi hatta bunu takacağım, bu pembe bikinimle. Aşırı güzel. Çıldırmalık takılar aldım arkadaşlar. Şuna bakın. Bunu takmak için sabırsızlanıyorum. Şunu taktım zaten. Hepsi çok güzel ve bunun kolyesine bakın şimdi. Aşırı güzel arkadaşlar. Neyse tam takıları aşırı fazla abarttık. Ben hemen şunu takıyorum ve aşağı iniyorum. Şimdi hazırlanıyoruz. Bu takıyı Evde hep gülen biri mi? Mehmet ne? Ne? Sihirli Annem mi? Ne? Ben Sihirli Annem'de mi oynadım? Ne? Arkadaşlar gerçekten paylaştım ve herkes şey yazmıştı.
Ay gerçekten oynuyormuş falan.
Çünkü ben size bir ara dayanamadım, söyledim. Sonra yönetmenim bana kızdı. Bu arada arkadaşlar ben çok paylaşmak istiyordum ama yönetmen sonra yapımcımız falan izin vermediği için, çünkü basın açıklamadan bizim açıklamamız yasaktı. Basın açıkladığı gün zaten ben de paylaştım, gördünüz. Ve bir çaktırmadan size bir söyledim falan. Bu arada açıkladım. Yorumların hepsi çok güzel. Tabii ki benim takipçilerim, canım takipçilerim. Sizler çok güzel şeyler yazmışsınız.
Yok işte Gamze ne alaka falan yazanları.
Ben anlamıyorum. Siz anlayabiliyor musunuz? Ne istiyorlar? Hayır, o yorumu yazan kişinin ne istediğini ben çok merak ediyorum. Kimle buluşsam, hangi projede olsam, film çekiyorum filmin altına. Biriyle buluşuyorum.
E bununla niye buluştun?
Ben sustukça cidden yani saçmalıyorsunuz artık. Bence kolyem de çok güzel oldu. Ben de çok güzel oldum. Bikinim de çok güzel oldu. Kombinim de çok güzel oldu. Artık odayı biraz daha anlatayım. Sonra ne yapalım? Gidelim ya havuza. Bu arada evde o kadar ayna var. Şu dolabın içini açıyorum ya. Buradaki ayna kadar güzel gösteren ayna yok. Neden?
Allah Allah.
Nasıl oldu kolyem falan her şeyim? Bence güzel oldu. Şimdi ben bunları çıkarıyorum, size odayı tanıtıyorum. Sonra geri hazırlanacağım. Önce bunları çıkaralım. Yatağa uyuduğumuz için birazcık dağınık olabilir. Şu köşeyi çok sevdim. Burada ben kahve içerim ve burada bir ayna daha var. Burada bir ayna daha var. Her yerde bir ayna var. Şurayı göstermedim. Burada bir sürü dolaplar var ve çok sevdim ben bu olayı. Çünkü bu çekmecelerin hepsini kullandım arkadaşlar. Diğer tarafı göstermeyeceğim çünkü dağınık. Hazır mısınız? Dünyanın en güzel manzarasını görmeye. Çünkü ben bayıldım. Yani şurayı açtım ve dedim ki oha bu ne? Abart abart bitiremediğim manzara arkadaşlar. Dışarıda parti var bu arada. Şurası bizim otelimizin havuzu ve direkt böyle şu dönme dolabı biliyorsunuz. Aşırı güzel bir yer böyle. Burada ben oturup bayağı bir manzara falan da izledim şu koltuklarda. Orada uzanacağım, güneşleneceğim. Aşağıda böyle güneşlenemediğimde falan ve burada şöyle bir şey var. Bir sürü içecek. Aa, ben tripodumu da getirmiştim. Bu arada valiz hazırlığını izlemişsinizdir. Hemen sizi şöyle bir yere koyuyorum ve valiz hazırlığında size göstermediğim bir şey göstereceğim. Ben kendime bir şey aldım.
Burası parti oteli. Parti oteli deyince aklınıza kötü şeyler gelmesin. Parti oteli, eğlence oteli, yedi yirmi dört eğlence oluyor. Böyle müzik oluyor, oynuyorlar, eğleniyorlar. Artı on sekiz de değil ama çocuklar da var. Böyle bir çanta aldım o yüzden. Akşam böyle eğlenceye, partiye falan giderken. Arkadaşlar, ben niye hep tatile gelirken kaşlarımı böyle değişik değişik şeyler deniyorum ya? Bilmiyorum güzel mi? Kötü oldu. Yok güzel değil ya. Çok sarı ya. Çok sarı. Bakmayın kaşlarıma, tamam mı? Kaşlarımı görmeyin. Bugün kaşlarımsız devam ediyoruz. Burası böyle. Bence yatak odası falan her şey mükemmel. Ben bayıldım. Televizyonumuz da var. Bakın burada ne yazıyor? Hi mister Gamze Nur Karta. Nur ismimi ilk defa duyanlar yorumlara yazabilir mi? Bu arada sanırım bu videonun sonuna geldik çünkü ben hazırım. Nereye gidiyorum? Aşağı ineceğim. Çünkü aşağıda böyle müzik var, eğlence var. Sesini duyuyorum, dayanamıyorum arkadaşlar. Burada başka ne videolar çekeyim yorumlara yazın. Ben birazcık gideyim, yüzeyim. kırk derecede yanayım. Az yandım, biraz daha yanayım. Çünkü fazla güneşlenmiş olabilirim gelir gelmez. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Odayı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Dubai'de başka neler yapayım onları da yorumlara yazın. Yaptığım tüm aktiviteleri, birçok şey planladım. Helikoptere bineceğiz. Safari yapacağız, çöle gideceğiz. Başka bir sürü bir sürü şeyler yapacağız ama siz de yapmamı istediğiniz şeyleri bana atın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sihirli Annem'de oynadığımı söylemiştim. Instagram'dan takip edin. Post attım.